Merhabalar, günaydın. Bugün yirmi bir Nisan. Ee, çok enteresan bir haftaya giriş yaptığımızı söyleyebilirim. <laughs> Bu arada bu çiçekler çok güzel. İnanılmaz sulamışlar. Sanki üzerine kırağı düşmüş gibi olmuş.
Görüşürüz abi vallahi.
Ee, neyse. Şimdi astrolojik olarak günün konsepti oldukça hızlı. Bugün böyle milat gibi bir gün diyebiliriz açıkçası. Ee, ne anlamda? Gökyüzü çok hareketli. Her şeyden önce biliyoruz ki Mars Aslan Burcu'na geçiş yaptı. Ee, bu da bizim gerçekten hareket kabiliyetimize bir enerji e, getirdi. Artık kendi önceliklerimiz, kendi istediklerimiz ön planda ve buna bağlı olarak da e, tavırlar sergiliyoruz, hareketlerde bulunuyoruz. Bu güzel. E, Güneş de Boğa burcuna geçti. Artık bizim hayatımızda e, konforun, e, güzelliklerin, değil mi? Sağlam e, değerlerin e, olmasını istediğimiz bir süreç. Tabii bu o kadar da kolay olacak gibi görünmüyor. Çünkü öncelikli olarak Ay ve e, Güneş ve Mars arasında bir e, kare açı gerçekleşecek. E, bu kare açı tabii ki de zorlu bir açı. Dediğim gibi sabit enerjiler arasındaki etki zorludur. Şimdi haritalarınıza bakıyorsunuz. Güneş nerede? Mars nerede? Hangi evlerden geliyor? Mesela bunları yorumlamak gerekir ama genel konseptine baktığımız zaman bu bize bir gerginlik e, enerjisi verecektir. Ya da hedeflerimiz ya da planlamalarımız adına da bize böyle tatlı bir e, heyecan, motivasyon da e, verebilir. Yani kararlılıkla ilerlediğimiz, üzerine düştüğümüz konularla ilgili e, bir aksiyon enerjisini de ortaya çıkarabiliriz. Tabii işin içerisinde çok finansal piyasalar, parayla alakalı konular da var ve güvenlik e, konuları var. Şimdi Aslan yönetimle alakalı, Boğa güvenlikle ilgili. E, dolayısıyla orası böyle bir değişik. Hani tek böyle bir açı olsa e, hani şey diyeceğim, e, işi kotaralım. Yani biraz sessiz kalalım, sakin kalalım, e, konuyu kapatalım diyeceğim ama konu pek de öyle olacak gibi görünmüyor. Çünkü gökyüzünde bir cümbüş var. E, Mars ve Plüton arasında da bir karşıt açı gerçekleşecek. Şimdi Mars-Plüto açıları genellikle korkular, yıkımlar, kazalar, travmalar, maalesef tecavüzler, e, patlamalar, yangınlar e, bunlarla ilgilidir. E, bu da direkt bizim güneşi etkilemiş olduğu için işte cumartesi günü ben size bir çekim yaptım ve o akşam işte bir cinayet haberi e, ortaya çıktı. E, bu e, kontrolsüz bir şekilde, çünkü Plüton'un olmuş olduğu yerde bizim kontrol e, edebilme gücümüz çok azdır. Yani külli irade devreye girmektedir. E, kontrolsüz e, Agresyonlardan kaçınmak lazım, uzaklaşmak lazım. Yani hatta mümkünse kimseyle görüşmemek lazım diyeceğim ama, e, işte bazen hayat sizi çok değişik yolculukları da çıkarabiliyor. E, dolayısıyla gergin bir enerji var. Bunu kendi üzerimizde, e, yaşayabiliriz. Ha, mesela şöyle bir şey de olabilir. E, Güneş bizim kariyerimizdir. E, bir kariyer, e, yani bir işle ilgili, bir konuyla ilgili bir ayrılış da getirebilir bize. E, bir yerden uzaklaşmak, bir figürden, işte babadan ayrılmak, atadan ayrılmak, işten ayrılmak, emekli olmak. Çünkü Mars Aslan'a geçti artık, yeni bir yönetim döngüsü karşımıza geliyor demektir. Bunları bu şekilde değerlendirebiliriz. Yani illaki böyle kötü manzaralara sürüklenmemek lazım. E, olumlu kodlamalar yapmak lazım, e, diye düşünüyorum. E, sonrasında tabii, e, Satürn ve Kuzey Ay düğümü arasında da bir açı var. Yani bugün çok önemli bir gün olarak ben tespit ettim. E, çünkü bakın Mars Plüton karşıtlığı var. Güneşle kontak kuruyor. E, şey, Satürn ve Kuzey Ay düğümü kavuşuyor. E, şimdi Satürn bizim kurallarımızdır, disiplinlerimizdir, devlet işleridir. E, yani bilmediğimiz bir alana doğru gidiyoruz diyebilirim. E, işten ayrılacağız ya da bir ameliyat olacağız ki ameliyat riskinin de çok yüksek olmuş olduğu bir kombinasyon bu. E, ya da bir karar alacağız, bir yerden ayrılacağız, bir yolculuğa çıkacağız. Bunların hepsi kadersel. Yani bizi o korkular da aslında biraz bundan e, tetiklemekte. Çok kadersel bir gün. E, ay fazı da son dördün. E, son dördün biliyoruz ki, ah şurası çok tatlıymış. E, bir şeyi en iyi yapabilme, e, yaptığımız işi en zirveye çıkarabilme konusuyla alakalı. E, dolayısıyla en iyi yaptığımız şeyi ortaya koyarken e, biraz heyecan duyabiliriz. Biraz kendimizi ortaya e, atmak konusunda benim düşüncelerim e, dedikten sonra hani agresyon, değişim, dönüşüm de yaşanabilir. Bu arada bu dönüşüm kaçınılmaz. Yani e, mesela bir haber alırsınız, bir şey okursunuz, birisi size bir şey yazmıştır, bir şey okursunuz ve ondan itibaren duygu dünyanız aynı olmaz. Mesela Ay Plüton kontağı var bugün. Size bu etkiyi getirebilir. Ve nihayetinde zor bir haftaya giriş yapıyoruz. Ay son dördün fazında her şeyi yönetmek, kontrol etmek isteyeceğiz. Ama hiçbir şeyin sorumluluğunu almak istemeyeceğiz. Bir yandan Güneş Mars karesi var. Bir ayrılık e, durumu söz konusu ya da sağlık ve beden konuları ile ilgili e, dikkatli olması gerektiğini gösteren bir süreç var. Mars Plüton karşıtlığı sabitlerde. Dolayısıyla e, deprem, yeraltı sarsıntıları, kazalar, travmatik e, olaylar, koşullar e, bizi ne yapacaktır? Bulacaktır. Peki ay nerede? Hadi bakalım biraz ona giriş yapalım. E, Ay Kova burcunda.
Eee, duygularımız, eee, bağlanmaktan ziyade analiz etmek isteyecektir. Eee, daha olayları mantık süzgecinden geçirmek isteyecektir. Eee, gözlemleyerek ya da iletişim kurarak, eee, bazı duygusal durumları, ihtiyaçlarımızı anlamaya çalışacağız. Tabii önce Ay ve Mars arasında bir karşıt, eee, açı, eee, gerçekleşti. Aslında önce Ay Neptün arasında bir sekstil var. Bu aslında birazcık güne bizi rahat başlatan bir enerji olmuş olsa gerek. Eee, yaşananları belki de daha, eee, yumuşak bir şekilde karşılayacağız. Eee, sonrasında Ay ve Mars arasında bir karşıt açı var. Bu, eee, aslında bize şey de verebilir. Nelere ihtiyacım var? Eee, bunun için neler yapmalıyım? Neler almalıyım? Eee, koşturmaca, yani duygusal anlamda sizin, eee, nelere ihtiyacınız olduğunu tespit edip bunlarla ilgili efor sarf edeceğiniz bir süreç olabilir. Hafıza, eee, çok tetiklenebilir. Eee, geçmiş konular, eee, bir şekilde aklınızdan, eee, geçebilir. Eee, böyle bir etki getirir. Tabii Ay-Mars kontaklarında, eee, duygusal bağlanmalarla beraber, eee, doğru bir şey mi yapıyorum acaba deyip, eee, kendinizi geride tutma, eee, durumu da söz konusu olabilir. Çünkü, eee, karar veremiyorsunuz. Yani o karşıt açıda bir dengesizlik vardır. Duygularımda mı kalayım, aksiyona mı geçeyim tarzında, eee, böyle bir duygu durumu getirir. Eee, sonrasında Ay Plüto ile bir, eee, kavuşum açısı yapacak. İşte burada derin değişimler ve dönüşümler, takıntılar, eee, daha derinleşme, daha geçmişe gitme ve eskisi gibi olmama hali, eee, söz konusu olacaktır. Yani sanki bir karar vereceğiz. Verdiğimiz karardan sonra da, eee, değiş, değişerek bir takım, eee, adımlar, eee, atacağız gibi görünüyor. Aynı zamanda Ay ve Merkür arasında çok güzel bir sekstil var. Eee, bunu güzel değerlendirebiliriz. Güzel konuşmak, duygularımızı ifade etmek anlamında da kullanabiliriz. Keza Plüto ve Merkür arasında da bir sekstil açı var. E, duygularımızı yine e, etkin bir şekilde ifade edebilme noktasında e, bize yardımcı olacağını göstermekte. Bu hafta çok önemli. Yani bugün çok önemli. E, sanki bugün bu haftanın imzası gibi görünüyor. E, dikkatli olmak lazım. Başka neler var diyelim. Başka sanıyorum tükettik günü. E, güzel bir gün e, olmasını diliyorum. E, korku enerjisini içimize çok hissedebiliriz. E, ama bunun e, akışla alakalı olduğunu bilmekte fayda var. Çünkü gerçekten bilinmeyen bir sürece doğru e, adım atıyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bu süreç içerisinde alınacak olan kararlar hem devlet zirvesi açısından hem de bireysel anlamda alınacak olan kararlar çok önemli. Çünkü buradaki Mars-Plüton karşıtlığı ben-biz dengesini oluşturmuş olduğu için Ve e, yönetim ve halk arasında da bir takım gerginlikler e, oluşabileceğini de ifade edeceği için e, bu hafta oldukça riskli gibi görünmekte. E, ama hayat bir şekilde yaşanıyor. Korku, korku duyarak da yaşayamayız. Ee, insan yaşayacağı şeylerden de kaçamıyor. Sadece farkındalık e, diliyorum ve güzel böyle bir sağlıklı, huzurlu, keyifli bir e, gün, hafta ve günler silsilesi yaşamayı umut ediyorum. E, kendinize lütfen çok iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.